Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz, daha önce kanalımızın ismini koyduğumuz Ruh Eczanesi, İnsan Ruhuna Özel Reçeteleri sunacağız. Bugünkü İnsan Ruhuna Özel Reçeteler konumuzun başlığı, baş için çareler. Zihni uysallaştırmak ve ara sıra onun dışına çıkmak. Teşhisimizi koyalım ilk başta. Baş için çareler, yani zihni uysallaştırmanın teşhisini koyalım bir. Zihin biyolojik bir bilgisayardan ibarettir. Çocuk doğduğunda bir zihne sahip değildir. İçinde sürekli gevezelik eden bir şey yoktur. Bu mekanizmanın işlemeye başlaması neredeyse üç veya dört yıl alır. Ve kızların oğlanlardan daha erken konuşmaya başladığını görürsünüz. Onlar daha büyük gevezedirler. Yani kadının bir muhabbet kuşu olduğu çocukluk itibariyle de kendini gösteren bir gerçektir. Onların biyolojik bilgisayarları daha üstün kalitedir. Neden? Çünkü kadın beyni, beyin yapısı olarak kadın detaycı bir beyin yapısına sahiptir. Bu mekanizmayı bilgiyle beslemek gerekiyor. Geriye doğru dönüp hayatı hatırlamaya çalışan erkeklerin dört yaşlarına, kadınların ise üç yaşlarına doğru bir yerlerde takılıp kalması bu yüzdendir. Bu noktadan ötesi bomboştur. Sen dünyadaydın. Birçok şey olup bitmiş, bir sürü olaylar olmuş olmalı ama kayda geçilmiş hiçbir anı yokmuş gibi görünüyor. Bu yüzden hatırlayamıyorsun. Oysa dört veya üç yaşından sonra olanları çok net olarak hatırlayabiliyorsun. Zihin verilerini ebeveynlerden, okuldan, diğer çocuklardan, komşu, akraba ve e, gitmiş olduğu çevreden toparlıyor. Her yer kaynaklarla dolu. Konuşmaya yeni başlamış çocukların aynı kelimeyi nasıl tekrar tekrar söylediğini görmüş olmalısınız. Ne coşku ama, değil mi? Onların içinde yeni bir mekanizma harekete geçmiştir. Konuşabilme coşkusu. Cümle kurmaya başladıklarında bunu da son derece büyük bir coşkuyla tekrar tekrar yapmaya devam ederler. Soru sormaya başladıklarında her ama her şeyle ilgili bir soru sormaya devam ederler. Senin vereceğin yanıtlar onların umurunda bile değildir. Unutmayasın. Bir çocuğu soru sorarken izle. O senin vereceğin yanıtla ilgili değildir. Bu yüzden lütfen ona ansiklopedik cevaplar, yanıtlar verme. Çocuk senin vereceğin yanıtla ilgilenmez. Aslında çocuğun istediği şey senin onunla ilgilenmen. İlgiyle aktarırsan seni dinler. İlgiyle aktarmazsan seni dinlemez bile.
O yalnızca soru soruyor olabilmenin keyfine varmaktadır sana soru sorarken. Yeni bir yeti, yeni bir yetenek e, onun için hayat bulmuştur ve o onunla coşku içindedir. Ve bu şekilde toparlamaya devam eder. Sonra okumayı öğrenir. Gelsin yeni sözcükler, gelsin yeni sorular. Ve bu toplamda sessizlik para etmez. Sözcükler eder. Çünkü çocuğun sorularını cevapla artık doyurmalısınız okumaya ve öğrenmeye başladıktan itibaren sorduğu sorulara doyurucu cevaplar vermelisiniz. Sessizlik bunun karşısına para etmiyor, sözcükler ediyor. Kendini ne kadar düzgün bir şekilde ifade edebilirsen o kadar çok kazanırsın çocuğa karşı. Senin e, liderlerin neler, senin politikacıların kimler, senin e, inandığın inanç nedir, din adamların, filozofların neye indirgenebilirler? Hepsi ifadesi son derece kuvvetli insanlardır. Sözcükleri anlamlı, bir şeylerin önemini vurgulayarak tutarlı bir şekilde kullanırlar ki insanları etkileyebilsinler. Yani liderlerin, politikacıların, din adamlarının, filozofların e, hitabetleri son derece kuvvetlidir. Sözcüklerle insanları etkilerler. Ebeveynlerin de sözcüklerinin çocukları etkileyebilecek şekilde bilgi birikim ve donanımlarının olması gerekiyor. Tüm toplumun sözel olarak ifadesi kuvvetli insanlar tarafından yönetildiği çok ender olarak kayda geçirilir. Hiçbir şey bilmiyor. Her türlü bilgelikten yoksun, hatta zeki bile olmuyor olabilirler. Ama kesin olan bir şey var, o da sözcüklerle oynamayı iyi biliyor oldukları. Yani sizi yöneten e, liderler, politikacılar, din adamları, filozoflar, bunların çok şey bilip bilmemesi önemli değil. Bir şey biliyorlar, o da sözcüklerle çok iyi oyun oynamayı. Bu bir oyun ve onlar bu oyunu çok iyi öğrenmişler. Ve bu onlara bir şekilde saygı, para ve güç kazandırıyor. Bu yüzden herkes bunu deniyor ve zihin bir sürü sözcükle, bir sürü düşünceyle doluyor. Gerekli ya da gereksiz. Ve her bilgisayarı istediğin anda açıp kapatabildiğin halde ne yazık ki zihni kapatamıyorsun. Böyle bir düğme yok. Tanrı dünyayı yarattığında, insanı yarattığında zihnini açıp kapamaması, kapaması için bir düğme yaratmış diye bir veri yok. Böyle bir düğme mevcut değil. O yüzden doğumdan ölüme kadar bu böyle sürüp gidiyor. Yani zihin işlemeye, çalışmaya devam ediyor. Bilgisayardan ve insan beyninden anlayan insanların son derece tuhaf bir fikri var.
Bir insan beynini kafasından çıkarıp yapay bir şekilde canlı tutabildiğimizde aynı gevezeliğin sürüp gittiğini görürsünüz. Yani beynini kafasının içinden çıkarıp kenara bile koysanız o beyin hala gevezeliğini, hala çalışmasını sürdürmeye devam ettiriyor. Artık ondan muzdarip olan kişiye bağlı olup olmadığı beyni ilgilendirmiyor, yani zihni ilgilendirmiyor. Rüya görmeye devam ediyor. Artık makinalara bağlı olduğu halde hala rüya görmeye, hayal etmeye, korku duymaya, yansıtmaya, umut etmeye, şu veya bu olmaya çalışmaya devam eden bir zihin var. Yani sürekli işleyen ve artık yapabileceği hiçbir şey olmadığının, bağlı olduğu kişinin artık orada olmadığının hiçbir şekilde farkında bile değildir. Bu beyni makinalara bağlı olarak binlerce yıl canlı tutabilirsiniz. O gevezeliğini, çalışmasını sürdürmeye devam eder. Henüz ona yeni şeyler öğretmeyi başaramadığın için aynı şeyleri döndürüp durmaya devam edecektir. Yani sürekli bir öğütme değirmeni gibidir. Onun için sürekli bir şeylerle zihni beslemelisiniz. Yoksa bozuk plak gibi aynı şeyleri çalıp çalıp önünüze koyar. İşte bilinç altı temizliği bundan dolayı gereklidir. Ona yeni şeyler öğretmeyi başara-, başardığımızda da bu yeni şeyleri tekrarlamaya ve onları bir bilgi haline dönüştürmeye, bir e, değirmen gibi öğütmeye devam eder. Bilim aleminde Albert Einstein gibi biri öldüğünde beyninin de kendisiyle birlikte ölüp gidiyor oluşunun büyük bir şanssızlık olduğuna dair bir fikir hüküm sürüyor. Beyni kurtarıp başka birinin bedenine nakledebilmiş olsaydı insanlık, beyin çalışmasına devam ediyor olacaktı. Albert Einstein'ın hayatta olup olmaması fark etmiyor. O beyin görecelilik kuramı hakkında, yıldızlar ve kuramsal fizik hakkında düşünmeye devam edecek. Fikir şu ki, insanlar tıpkı kan verdikleri ve öldükten sonra gözlerini bağışladıkları gibi, öldükten sonra beyinlerini de bağışlamaya başlasınlar ki, beyinleri saklanabilsin. Bu beyin özel bir beyin olduğunu, yüksek niteliklere sahip olduğunu ve ölüm gitmesinin tam bir kayıp olacağını hissettiğimizde onu nakledebiliriz. Beyinsiz birisi Albert Einstein'a dönüştürülebilir ve bundan haberi dahi olmayacaktır. Çünkü kafatasının içi hissizdir. Kafatasının içindeki her şeyi değiştirsen bile kişinin ruhu bile duymaz. Birinin beyninde istediğin her türlü değişikliği yapabilmen için sadece onu bayıltman yeter. Beyni olduğu gibi değiştirebilir, kişi yepyeni bir beyinle bambaşka bir laf kalabalığıyla uyanacak ve ne olup bittiğine dair en ufak bir kuşku bile duymayacaktır.
Bu laf kalabalığı bizim eğitimimiz ve temelde de yanlış bir eğitim, çünkü sana işin yalnızca yarısını, yani zihni kullanmayı öğretiyor. Onu nasıl durdurup rahatlamasını sağlayacağını öğretmiyor. Ve sen uykudayken bile zihnin çalışmaya devam ediyor. O uyku nedir bilmiyor. yetmiş yıl, seksen yıl boyunca hiç durmadan çalışmaya devam ediyor. Oysa zihni istediğinde açıp ihtiyacın olmadığında kapatmak mümkün. Biz buna işte bilinçaltı terapisi, meditasyon diyoruz. Yani insanın iç beniyle bütünleşmesi. İki bakımdan bu faydalıdır. Hem sana daha önce hiç yaşamamış olduğun bir huzur ve sessizlik veriyor, hem de zihninin gevezeliği yüzünden şu anda mümkün olmayan bir şekilde kendinle tanışmanı sağlayacak. Zihnin seni şimdiye kadar hep meşgul tuttu. Oysa sen içine doğru yöneldiğinde sen zihnini bu sefer sorguluyorsun. Kendini onunla tanış hale getiriyorsun. İkinci olarak da zihnini dinlendiriyorsun. Ve zihni dinlendirebildiğimizde o daha iyi çalışmaya, daha zeki işleme kapasitesine kavuşur. İşte bilinçaltı temizliği bu noktada devreye giriyor ve çok önemli bir konudur. Böylelikle iki yönden, hem zihin hem de varlık yönünden kazanç sağlamış olacaksın. Sadece zihnin işleyişini nasıl durduracağını, ona nasıl bu kadar yeter artık uyu ben uy, e, uyanı merak etme diyeceğini öğrenmen gerekiyor. Zihni yalnız gerektiğinde kullan. O zaman taze, dinç, enerji dolu olacaktır. O zaman söylediğin her sözde kupkuru değil, hayat dolu, yetkinlik dolu, hakikat, samimiyet dolu ve muazzam derecede anlamlı olacaktır. Aynı sözcükleri kullanıyor bile olsan, zihin dinlenmekle öylesine güç toplamış olacak ki, her sözcük alev alev tutuşacak adeta. Güçle dolup taşacaktır. Dünyada karizma olarak, olarak bilinen şey, rahatlayarak enerjinin toplanmasına izin vermesini bilen bir zihinden başka bir şey değildir. O konuştuğu zaman şiirdir. Dile geldiği zaman ilahidir. Konuşurken delil göstermesine, mantıklı olmasına gerek yoktur. Yalnızca kendi enerjisi insanları etkilemeye yeter. Ve insanlar asla onun ne olduğuna tam olarak parmak basamalar, basamasalar da karizma diye bir şeyin varlığının daima farkında olmuşlardır. Sana karizmanın ne olduğunu söylüyorum. Çünkü bunu kendi deneyimimden biliyorum. Gece gündüz çalışan bir zihin güçsüzleşmeye, donuklaşmaya, etkisini yitirip geride kalmaya mahkumdur. O olsa olsa işe koşulur olabilir.
Böylelikle karizmatik olabilecek milyonlarca insan zayıf, etkisiz, herhangi bir yetkinlik veya güçten yoksun olarak kalırlar. Eğer bu mümkünse ki, ki mümkün, zihni sessizleştirip onu yalnızca gerektiğinde kullanırsak, o zaman o büyük bir gücü de beraberinde bize getirecektir. O kadar çok enerji toplamıştır ki, sarf ettiği her sözcük doğrudan kalbe gider. İnsanlar karizmatik kişiliklerin bu zihinlerinin hipnotize edici olduğunu düşünürler. Ama onlar hipnotize edici değildir. Onlar öylesine güçlü ve tazedir ki, onlar için her dem bahardır adeta. Bu zihin içindir. Varlık için ise sessizlik sonsuzluğun, ölümsüzlüğün, kutsanmışlık olarak gördüğü her şeyin evrenine doğru yepyeni bir açılım sağlar. Asıl dinin, tek dinin kendi içindeki Rahmani ve Rabbani güç ile birleşmek olduğunun farkına varırsın. Bu yüzden başka bir şeye gerek yoktur. Bunun dışında her şey esas olmayan adetlerdir. Öz olan tek şey içindeki sana hayat verenin kulu olduğunun bilincine varmandır. O özün ta kendisidir. Ondan hiçbir şeyi kesip atamazsın ve o sana iki dünyayı da sunar. Sana öteki dünyayı, tanrısal olanı, ilahi dünyayı olduğu gibi bu dünyayı da sunar. O zaman artık yoksul da değilsin, yoksun da değilsin. Ne diyor Yüce Yaratıcı? Ben kuluma şah damarından daha yakınım. Yani alıp verdiğiniz her nefes benim demek istiyor. Biz Adem'i kuru bir bedenden yarattık, kendi nefesimizden üfledik. Dolayısıyla alıp verdiğimiz her nefes Adem'e üflenmiş nefesin ta kendisidir. O zaman içimizde hayat verenin hay sıfatı yaşıyor. Yoksun da değiliz, yoksul da değiliz. Bir zenginliğe sahipsindir ama bu maddi değildir. Zenginliğin birçok çeşidi vardır ve parası yüzünden zengin olan kişi zenginliğin en alt kategorisine aittir. Önemli olan bolluk bilinci, hayatın içinde olma bilincine varabilmektir. Bolluk bilinci de kulluk bilincinden geçer. Şöyle söyleyeyim. Maddi zenginliğe sahip kişi zenginlerin aslında en fakiridir. Fakirler tarafından bakıldığında ise zengin fakirdir. Yaratıcı bir sanatçının, bir dansçının, bir müzisyenin tarafından bakıldığında en fakir zengindir. Ve nihai uyanış söz konusu olduğunda ise ona zengin bile denmez.
İşte ruhsal arınma sana kendi özünün dünyasını sunarak seni son noktada zengin eden görüş, bilinç ve e, bilinçli farkındalığa uyanmaktır. Aynı zamanda göreceli olarak da zengin olacaksın çünkü bu zihninin gücünü sahip olduğun yetenekler yönünde serbest bırakacaktır. Rabbinle beraber yaşadığının bilincinde olmak ve ondan her istediğini, her talebini yerine getirmesini istemek kadar güzel bir bolluk bilinci ve kulluk bilinci var mıdır? Ameller niyetlere göredir. Mevlana ne diyor? Kainat bir dağ ise insan onun yankısıdır. O halde doğru düşün, doğru inşa et, doğru sözcüklerle, doğru enerjili kelimelerle doğru inşa et düşünceyi, yani niyeti ve o niyeti ona sun. Dolayısıyla o niyeti zaten sana Esma-ül Hüsna'daki sıfatları vesilesiyle zaten sunacaktır. İşte sahip olduğun yetenekler yönünden zihnin kendini serbest bıraktığında dolayısıyla her bakımdan zengin oluyorsun. Kulluk bilinci bu yüzden bolluk bilincidir aslında. Kendi kişisel deneyimime göre herkes belli bir yetenekle doğar ve o yeteneği sonuna kadar yaşayamadığı takdirde içinde bir şeyler daima eksik kalır. O bir şekilde orada olması gereken bir şeyin yokluğunu her zaman hisseder. İşte bu hissettiği, yokluğunu hissettiği şey kendi farkına uyanamadığı gerçekliğidir. Zihnine rahat ver. Onun buna ihtiyacı var. Ve bu çok basit. Yalnızca ona tanık ol. O zaman o sana bu iki şeyi de sunacaktır. Rahmani ve Rabbani olanı ve aynı zamanda kendi özünle beraber tözleşmeni, birleşmeni, kavuşmanı, vuslatın sona ermesini sana sağlayacaktır. Zihin yavaş yavaş sessiz olmayı ona öğretmelisin ve zihin sessizlikten güç alır. Sessizlikten güç aldığını bir kez kavradığında artık onun sözcükleri yalnızca sözcük olmaktan çıkıp şimdiye kadar hiç sahip olmadıkları bir gerçeklik ve zenginlik kazanarak dümdüz ok gibi hedefe gideceklerdir. Mantığın engellerinin yanından geçip kalbin ta kendisine ulaşacaklardır. İşte o zaman zihin sessizlikten gelen muazzam gücün elinde iyi bir uşağa dönüşecektir. Zihin sana bir uşağa dönüştüğünde sen istediğin her kuşağa hitap edebilirsin. O zaman varlık efendidir. Yani asıl varlık haydır. Yani senin içinde ya hay, hayat verenin kulu olduğunun bilincine vardığın zaman varlık senin efendindir ve efendi zihni gerektiğinde kullanıp gerektiğinde kapatabilir.
Evet sevgili canlar, içinizdeki hay sıfatı, yani Allah'ın ya hay sıfatı, hayat verenin kulunun bilincine vardığınız, kulluk bilincine vardığınız, o kulluk bilincinin de size bolluk bilinci getirdiği bir bilinçli farkındalığa uyanmanız dilekleriyle videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.